Evet, sanırım bugün bu son tur olur. Kelime gezmeceyle başlayacağız. Kelime gezmece oynayacağız bu turda. Oyunu da açayım aslında. Bakalım arkadaşlarımız gelsinler. Çengelle ben başladım. Çene dedim. Genç dedim. Engel dedim. Gen dedim. Ege dedim. <laughs> Papatya selam. Selam canım. Bunu ben yapayım bitsin. Siz <laughs> yeni oyunu oynayın. Genelde bitirdik. Hoş geldin. Evet, ilk sen geldin. İlk sen geldin. Hadi arkadaşlarımızı biraz bekleyelim. Ya da açayım. Sizler yazın. Hoş geldin. Yayına da bir beğeni atılırsa sevinirim. Bakalım. Eren Cem Koç. Hoş geldin canım. Bronz. Peki. Bronz. Bronz yazdım. Evet. Bozo olmaz. Bozo diye bir kelime yok. Başka ne yazabiliriz? Yayına da birer beğeni atarsanız sevinirim çocuklar. Hadi ben yazıyorum bornozu. Bornoz. Başka ne yazabiliriz? Ozon yazalım. Bor yazalım. Boz yazalım. Zor yazalım. Bono yazalım, bitirelim. Yeni harfler gelsin bakalım. Evet. Bıraktım size. Bakalım neler yazacaksınız. Bu harflerle bakalım neler yazıyorsunuz. Çete. Peçete.
Çete yazdık, peçete yazdık. En sevdiğim kelime gezmece 2, bir de Evert. İkisini çok seviyorum. <clears throat> Tepe, güzel. Peçe, evet. Bir de 3 harfli kaldı. P ile başlıyor. P ile başlıyor. 3 harfli. Hoş geldiniz. Pet. Peki. Pet ile burayı bitirdik. Evet, yayına birer beğeni gelirse sevinirim. Yayına birer beğeni. Beğeniler biliyorsunuz ücretsiz. Tek bir beğeni rica ediyorum sizlerden. Bu bugünün sanırım son turu olur tablet oyunlarında. Bugün yayın açmayacaktım ama dedim açayım. Papatya teşekkür ederim. Beğeni bekliyorum. Biraz beğeni yapılsın diye bekliyorum Rayna. Beğeni gelsin. Öyle başlayacağım. Devam edeceğim daha doğrusu. Evet, 5 kişi attı. Aleyküm selam. Bakalım biraz daha gelsin. Bugün 3. yayın. Evet, evet. Bak iyi ki açmışım. Teşekkür ederim Yusuf. Çok teşekkürler. Peki devam edelim. Hadi belki birazdan gelir. Bakalım neler yazıyoruz. Lale. Lale. Sal. Evet. Sel. Yazdık. Sülale. Evet. Sülale yazdım. Ela dediniz. Hoş geldiniz. 3 ve 4 harfli kaldı. Ela'yı yazdım. Lal. Evet. 4 harflimiz kaldı. Sela. Peki. Sela. Sela olmadı. Sela olmadı.
Dört harfli. Sela'yı yazdım. Olmuyor. Lale yazıldı. Lale burada. Lale değil. Elsa olmaz. Elsa olmaz. Süla olmaz. Süla ne demek? Süla diye bir kelime mi var? Lüle. Lüle. Evet, bu olur. Evet. Tebrikler. Haydi bakalım devam. Bakalım neler yazıyoruz şimdi. Bakalım bakalım. Doktor peki. Doktor. Yazdık. Kot. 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 Orta. Yazamam, A yok. Buradaki harflerle yazacaksınız. Tok denildi. Koro. Evet. Koro dedik. Tok dediniz. Oto dedik. Kort dedik efendim. Rok dediniz. Olmadı. <clears throat> Kor. Evet. Rot. Peki. Rot. Evet. Rot ile burası bitti. Devam diyoruz. Bakalım neler yazıyoruz. Oğlum geldiğinde yayını kapatacağım. Erken olur yani bir saat olmayabilir, haberiniz olsun. İnci. İnci. Zincir. Zincir. Cin. Cin. İncir. İncir. Cin yazdık.
İrin. Evet. İrin de yazdık. Bakalım başka neler yazacağız. İzci. Evet. <clears throat> İzci dedik. İr geldi. İri'yi de yazdım. İzin geldi. İzin. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Devam. Bakalım neler yazıyoruz. Vize. Vize. Veri. Veri. Rize denildi. Rize'yi de yazdım. Evet, Rize yazıldı. Özveri. Özveri. Çok güzel. Zirve. Zirve. Hadi bakalım bir tane kaldı. 5 harfli. Vezir. Evet, vezir. Harikasınız. Vezir ile burası da bitti. Helal size. Helal. Toplayalım, devam edeceğiz. Devam dedik. Ah, yeni bölüme gidiyoruz. Yeni bölüm. Bakalım burada neler yazacağız acaba? Evet, biraz da yayına beğeni gelirse sevinirim arkadaşlar. Yayına biraz beğeni rica ediyorum sizlerden. Cetvel. Velet. Tel. Evet. Evet. <laughs> Tel yazdık. İki harfli yok burada. Ecel. Yazdık onu da.
Bir tane 3, bir tane de 5 harfli kaldı. 3 ve 5. Tel yazılmıştı. Peki Ece yazalım. Cet geldi. Evet, cet. Tel ve. Peki tel ve. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hadi bir tane daha yapalım. Diğer oyuna gidelim. Bu son. Buradaki son oyun bu. Sonra diğer oyunumuza gideceğiz. Bravo. Hepinize bravo. Dürbün. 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 Dün. Dün. Dünür. Dünür. Ürün. Ürün. İşte bu kadar. <laughs> Bir çırpıda yaptık, bitirdik. Geldik kelime gezmece klasik. Kelime gezmece klasikteyiz. Bakalım burada neler yazıyoruz. Bakalım bakalım. Selam. Ceviz. Ceviz. Vize. Vize. Veciz. Veciz. Evet. İki harfliler kaldı. V dediniz. Ev dediniz. İz dediniz. İz. İşte bu kadar. Yayına bir beğeni. Haydi bakalım. Şimdi sizden bir tane beğeni bekliyorum yayına. Ben bunu toplarken bakayım kaç kişi beğenecek. Evet, yeni harfler geldi. Çay. Maç. Yama. Yamaç. Çayla maç yazıldı. Amaç. Ay. İki harfli yok. Çam. Çam. Ama. Maya. Evet. Çam yazıldı.
Amca olmaz, o Ç harfi. Yama yazdık. Maça. Peki maça. Maça olmadı. Aya. Evet. Bakın amaç, maya, yama. Bunlar yazıldı. Peki açma geldi. Açma ile evet. Burası da bitti. Geldik yeni harflere. Burada 4 ve 5 harfliler var. 3 bile yok. 4 harfli, 5 harfli. Zaman. Zaman. Namaz. Azman. 4 harfliler kaldı. 4 harf. Mana. Peki azma olmadı. Mana yazıldı. Anma, anma. Aman, aman. Başka ne yazabiliriz? Aman yazdım. Anam olmaz herhalde ama yazayım. Aa, oldu. Anam. Anam. Oldu vallahi. Bir tane daha yapalım. Yes. <laughs> Yes, oldu. Doğa. Doğa. Doğan. Üç harfliler var. Üç harfli. Don. Don. Da. Oda. Oda. Ona dediniz. Evet. Evet. Evet.
Bakalım başka ne yazacağız acaba? Yeni harfler geldi. Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Köz. Ben de sizleri seviyorum. Söz. Söz. Öksüz. Öksüz. Köz. Yazılmış. Öz. Yazdık. Öküz. Öküz. 3 ve 4. Öz yazdım. Üs. 3 harfli kaldı. Küs. Küs ile bitti. Ay bu da bitti. Yayına niye bu kadar az beğeni var? Hadi birer beğeni. Birer beğeni bekliyorum şimdi yayına. Bak ne kadar kalabalık yayın ama beğeni az. Sizlerden birer beğeni rica ediyorum. Beğeniler bedava. Ücret ödemiyorsunuz. Ücretli bir şey değil. Yayını beğeniyorsanız, oyunlar hoşunuza gidiyorsa birer beğeni lütfen. Evet, bakalım kaç kişi beğenecek. Bakalım bakalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, hadi devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum beğeniler için. Hayır, abonelik de bedava. Abonelik de bedava canım. Harfler geldi. Loracığım doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli, güzel bir yaşın olsun inşallah. Tüm dileklerin gerçekleşir inşallah. Askı, saksı, kas, asık.